Konya İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı 4-10 Mayıs tarihleri arasında kutlanan Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında program düzenledi.
Tabii son yıllarda özellikle yol kalitemizde çok ciddi bir artış oldu. Artık şehirlerimiz bölünmüş yolla birbirine bağlı. Şehir içinde yol standardımız çok yükseldi. Bir taraftan da yol güvenliği için özellikle akıllı kavşak uygulamalarımız, elektronik hız denetleme sistemlerimizle insanların kurallara uyması için gayret gösteriyoruz.
Programa Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Oruç Baba İnan, Konya İl Emniyet Müdürü Mahmut Karabulut, İl Jandarma Komutanı Cemil Lütfi Özkul, ilçe kaymakamları ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Son zamanlarda devletimizin, hükümetimizin yapmış olduğu nitelikli standartları yüksek yollarla ulaşım ekosisteminin iyileştirilmesiyle bu kaza oranlarının azaldığını görüyoruz. Keza bilgi teknolojilerinin çok iyi kullanılmasıyla ilgili bakanlıklarımızla beraber yapılan çalışmalar akıllı şehirlerle beraber çok iyi bir standart geliştirdi. Bu da kaza oranları azaltmaktadır.
Öğrencilere trafik kuralları, güvenli sürüş teknikleri ve trafikte karşılaşılan riskler hakkında broşürler, afişler, kitaplar ve dergiler dağıtıldı.
Bunu taktığında alkollü bir sürücü çevresini nasıl görür? Nesneleri seçebilir mi? Düzgün yürüyebilir mi? Bu gözlüğü takarak hissedebilirsin. Bunu bir denemeni istiyorum ve bana taktıktan sonra tecrübelerini aktar. Evet, nesneleri seçelim. Arkadaşımıza elimizi bir uzatalım, dokunmaya çalışalım. Evet. Etrafımızı görebiliyor muyuz? Yer yakın mı? Yeri görebiliyor musun? Yürüdüğün yeri seçebiliyor musun? Evet, bundan. Evet, şimdi bizimle paylaşır mısın? Ne hissediyorsun? Alkol
Araba sürme değil, hani buna yürülmez bile bu işin içinde. Evet.
yürümek bile zor değil mi?
Yürümek bile zor.
Evet, alkolün sürücülerin üzerindeki etkisini bu gözlükle alkol almadan da hissetmelerini sağlıyoruz.